Mars. M I.
Geldim.
Sen bulabiliriz artık. İzin verdiler.
Roblox oynayalım mı abla?
Ola ama one key.
Gök Koreum. Ben sana Robux atacağım.
At sanırım. Güzel oldu.
Gruba gel.
Enter called you.
Una thirteen.
Oh, voleybol topu almasın.
Evet, oynarız diye.
Nulio land. What the heel?
Seleme ceneme.
Seleme
Akılsızlar.
Ne oldu ya? Sadece Venüs'e gittim, Mars da Mars'a gitti. O kadar.
Salaklar harbiden. Mars gel bir.
Okey.
Tanıdıksın, önceki bir R B hesabın var mı?
Vardı da Mars Yuna Rusya.
Ne?
Mars.
üç yıl önce yıl iki bin yirmi bir altı Ocak.
M I.
Geldim.
Sen bulabiliriz artık. İzin verdiler.
Ben anestezi geçirdim. Ne oluyor?
Benimle evlen.
B L L A L R L R.
Abla kıyafetini değiş. Puha ha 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 ha.
А що там ж не було? В нас нас було все ще. Uydurdum ama diyor ki, Yana şunu yapma artık.
Sakin. Mal yapma.
Ananı.
Puhahaha. G S V G L.